Biraz önce ne dedik? Karşıtınız olan şeyi eleştirebilmeniz için onu iyi biliyor olmanız lazım. Size katılmıyorum ama fikirlerinizi değerli buluyorum. Dinlemeye değer buluyorum. Demek farklı bir şey. Sizin fikirleriniz farklı. Farklı. Yani ben Manisa Tarzanı mıyım? Farklıyım. Eskimo muyum? Papağan mıyım? Beni kafesin arkasına koyacağım. Farklı. Gözünün önünde dursun. Hani sende bir değişiklik yok ama. Ne olacak? Ben sana mesai harcayacağım. Git. Kaybol. Ve gitti. Gitti gider. Gelemez mi de? Çünkü hakikaten çok emek verdim. Fikri emek verdim şahsına, onun şahsına. Çünkü genç bir insan geleceğe yönelik güzel bir şeyler yapabilir. Şu anda yanlış düşünüyor, şu anda yanlış yola gidiyor. Ama düzeltilebilirse Türkiye'ye faydası olabilir. Emek verdim ve sen benim emeğimi çöp, çöp.